Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Bugün bir inşaat çalışmamızda sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Balıkesir ili Manyas ilçesinde Maltepe mahallesinde Manyas ilçe merkezinde yani. Burada yaklaşık sekiz yüz metrekare bir arsamız vardı. Bunun içerisine tek katlı bir ev inşaatı için başladık arkadaşlar. Burasını Naim Bey ve Hilal Hanım çiftine yapıyoruz arkadaşlar. Burasını yapıp satacağımız bir yer değil. Tamamen e, burada değerli müşterimize yapmış olduğumuz bir inşaat. Dedi ben böyle böyle bir iki artı bir bir inşaat yapmak istiyorum. Bir ev yaptırmak istiyorum dedi. Müstakil bahçeli. Biz de yapmış olduğumuz daha önceki projeleri gösterdik. Onlardan birini beğendi. E burada betonarme tek katlı. Üzerine de çatısını kapatıp anahtar teslim mal sahiplerimize teslim edeceğiz burası arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi temel betonlarımızı döktük. Temel betonlarımızdan sonra su basmanlarımızı da su basman betonu döküp görmüş olduğunuz gibi su basmanlara yarın öbür gün nem rutubet yapmasın diye e, ziftle ısı yalıtımını yaptık arkadaşlar. Taşıyıcılarımızı görüyorsunuz. Ana taşıyıcımızı burada perde beton şeklinde yaparak binamızı taşıyıcılarını kuvvetlendirdik arkadaşlar. Kolonlarımızı görüyorsunuz. Gayet standartların üzerinde tek katlı olmasına rağmen yine de taşıyıcılarımıza çok önemsedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz alanda yaklaşık seksen yedi metrekare brüt, yetmiş sekiz metrekarede net oturum alanına sahip iki artı birden oluşan burada bir köy evi inşaatımız var arkadaşlar. Siz de böyle daha önceki videolarımızda dediğimiz gibi <clears throat> boş arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilat yapmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi taşıyıcı kolonlarımızı döktükten sonra tabliye betonumuzu döktük. Onun üzerine de tekrar çatı ile üzerini kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın ön tarafta bir e, bir buçuk metreye dört metre bir verandamız var arkadaşlar. Burası mutfak oluyor. Verandamızın üzerine çatı değil, beton artı tabliye betonumuzdur. Verandayı bütün çıktık. Beton artı çatıyla kapatacağız. Arka tarafa da müşterimiz istemediği halde biz dedik ki yarın öbür gün e, odadan çıkıp bir bahçende bakarak bir çay kahve içeceğin takdirde bir çıkabileceğin bir balkonun bir verandan olsun dedik. Arka tarafta küçük hemen bir buçuk metreye üç metre gibi bir balkon çıktık. Onun üzerinde arkadaşlar görüyorsunuz çatıyla kapatacağız.
Şöyle ben arka taraftan sizlere bir çatıyı izletmek istiyorum arkadaşlar. Hem bahçeyi gezdireyim size. Burası yaklaşık kaç metrekare arsa? sekiz yüz elli miydi?
sekiz yüz metrekare.
sekiz yüz metrekare bir arsamız var burada. Hatta burada daha önceki tapu prosedürü de size burada kısacık anlatayım arkadaşlar. Burada daha önce tapuda ev geçiyordu. Biz ne yaptık? Burasını arsaya çevirdik. Yani cins değişikliği yaptık arkadaşlar. Cins değişikliği yaparken de burada yedi metrekare belediyenin bir yeri çıktı. Belediyenin bir yeri çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlar, çatımızı arka kısmında tahtalarını çakacağız. Şu anda taşıyıcıları güçlendirmeleri yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da tahta döşemesine geçeceğiz. Burada belediyeden biz bunu yerine aldık. yedi metrekare yeri aldık. Ondan sonra burasını biz boş arsaya çevirip aplikasyonu yapıp buradan belediyeden imar durumunu alıp plan projemizi başlatıp görmüş olduğunuz gibi inşaatımıza harfiyatını yapıp inşaatımıza başladık arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Sizin de böyle bir inşaat olduğunuz takdirde Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Ayvalık bölgesinde inşaatlarımız devam ediyor. Bu bölgelerde siz değerli takipçilerimize hizmet vermekten mutluluk duyarız. Telefon numaramızı tekrar ediyorum. sıfır beş yüz otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır sıfır beş yüz altı yüz on altmış altı yirmi beş numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
otuz yedi altı yüz on altmış altı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.